Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba. <laughs> Bugün
Dur. Buradan mı gidiyorduk?
Bağdayız, Kahramanmaraş'tayız. Ve <coughs> şu anda yürüyüş yapacağız ve aşağıya doğru yürüyeceğiz. Ve burada dikenler var çok. <laughs> Allah. Burada arılar falan var, dikenler de var. O yüzden çok dikkatli olmamız lazım.
Yanında da Hatice vardı.
Yanımda da benim best friend'im Hatice var. <laughs> Burada <laughs> biz çift yaratılmışız.
Aa, dikenler nasıl batıyor?
Onun burcu ikizler, yükseleni kova.
Kız hızlı yürü azıcık, hızlı.
Benim burcum kova, yükselenim ikizler. Çift yaratıldık yani. Çiftim o benim. <laughs> Şimdi böyle gidiyoruz ve buralarda köpek olduğu söyleniyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Sen benim elimi tut. Hızlı yürü bakayım birazcık.
Biz de bunu gerçekleştireceğiz. Ve gerçekten de yürüyoruz, böyle bağdayız görüyorsunuz.
Bakalım öyle bir şey var mı?
Ve ev orada. Böyle yürüyoruz. İnşallah köpekle falan karşılaşmayız. Çok kötü havlıyor diyorlar. Allah. Karınca yuvası varmış burada. Ezmeyelim.
Ya orada bir şey var.
Yemin et.
Vallahi orada bir şey var.
Şu mu?
Hı hı.
Arkadaşlar. Allah. O köpek olmasın, ağaçta yatıyordur belki de.
Abla, bunun mu telefonu?
Evet. Evet.
Allah. Arkadaşlar şu anda durduk. Çünkü çok stresliyiz. Orada bir şey gördük.
Gidelim mi?
Köpek olabilir.
Gel biraz daha yaklaşalım.
Bakın orada.
Gel biraz daha yaklaşalım.
Ağaçta yatıyor. Göremiyor olabilirsin.
Yok yok, ağaçmış, köpek değil.
Bir şey diyeceğim. Olabilir mi?
Köpek değil o, ağaç. İleride de bir şey yatıyor. İşte ilerideki köpek.
Köpek o değil mi?
Yok, gitmeyelim.
Çok korkuyoruz arkadaşlar. Bakın. Orada görüyor musunuz? Ağaçta. Tam orada. Dibinde. Yatıyor.
Gidelim hadi.
Bir şey diyeceğim.
Hı?
Dur bir. Ağaçta kurdele var. Birazcık mantıklı düşünelim. Demek ki buraya biri gelmiş. Bir kurdele bağlamış.
Hani?
Ağaçta bak kurdele var. Kurdele var bak ağaçta.
Hani ya?
Bak gel. Bak.
Kurdele var. Demek ki birisi buraya gelmiş.
<coughs> Ben görmüyorum ki kurdeleyi.
Yönünü ağaçta asıl görmüyor musun?
Bunda mı?
Oradaki. Bunun arkasındaki ağaç.
Orada hiçbir şey yok Dila.
Var ya.
Hani?
Şimdi gel. Aha. Aa. Bak şuraya baksana çocuğum. Kurdele var, görmüyor musun?
Hani hani?
Ya gözünün önündeki şeyi. Aa, aa.
Lan hani?
Bak gerizekalı. Biraz mantıklı düşünebilir.
Dila şuradaki köpek var.
Hangisi? O mu?
İleride.
Yemin et. Nerede? Oradaki mi? Yatan mı yoksa? Orada otlar var. Ya onun yuvasıysa? Arkadaşlar çok korkuyoruz. Bakın ve kurdele var. Biraz mantıklı düşünürsek birisi buraya gelmiş, bir de yönünü kaybetmiş demek ki. Yoksa dönüşte kurdeleyi alırdı. Çok korkuyoruz.
Ne olabilir? Gel.
Sanki orada bir şey mi gitti?
Dila Allah'ım. Yürü gidiyoruz, yürü. Dön. Koşmadan gidiyoruz. Yürü. Orada bir şey var işte. Aa,
Arkadaşlar biz riskimizi şey yapamıyoruz, geri dönüyoruz. Arkada da bir yandan bak bir şey gibi.
çok korkuyorum ben.
Arkadaşlar çok korkunç bir olay yaşadık.
Bir dakika dur.
Kalem var. Kalem var. Kalem var.
Hani?
Biri gelmiş demek. Ya biraz bir inceleyip de bir gidelim ya. Böyle hemen de pes edeceğiz. Duyuyor musun sesi?
Dila sana dediğimi.
Ya evime boş ver.
Dila ben gidiyorum valla.
Ya of.
Gel nereden gidiyor?
Oradan. Arkadaşlar Hatice riskini alamadı ve geri dönüyor.
Ne yapalım?
Biraz da böyle vlog çekelim.
Aynen.
Yarım saat falan. Gel.
İşte Hatice riskini alamadı.
Bir de şey çekelim mi? Eltiler Savaşı 1.
Ha.
Olur mu?
Arkadaşlar bu arada birazdan da Elti Savaşı çıkacak videosu. Elti.
Eltiler Savaşı 1.
Evet, o çıkacak bizim kanalımızda. Ve hala bakınız balkona çıkıp da bir de bakalım, değil mi? Bakalım görünüşte bir şey var mı? Şu anda geri dönüyoruz. Dırırı, dırı. Uf. Geri döndük. Balkondan bakacağız.
Gel Kübra.
Sen burada sallan, biz o sırada bakıp geleceğiz, tamam mı?
Gel. Kanka tek sallanamaz. Kaldık onları.
Biz bir bakıp gelelim o zaman arkadaşlarla. Arkadaşlar. Hadi be, kapı kapalı.
Neyse gel biz de gidelim. Gel gidiyoruz gel.
Kapı kapalı.
Ne vuruyorsun Kübra?
Hı?
Yok bir şey.
Ne oldu?
Bir şey olmadı.
Kapıda kaldık.
Biri çıktı. Dila.
Hı.
Buradan baktım. Böyle bir şey böyle uçarak geldi, uçarak girdi mutfağa yemin ederim. Baba. Koş. Oh, bakalım bakalım.
Girdik eve.
Hadi gel görüşürüz. Hatta eltilerin şeyini de bunu da yapalım mı?
Hı. Evet arkadaşlar, şimdilik görüşmek üzere. Şimdi elti videosu çekeceğiz, değil mi?
Görüşürüz.
Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Bye.